Yok vallahi. Benim ümidim kalmadı Nihat. Biz bu takımı toparlayamayız.
Toparlarız toparlamasına da sen paradan haber ver, paradan.
Gene para diyor ya. Sabahın köründe bunun için mi topladın bizi buraya?
Olağanüstü toplantı tabii ki olağanüstü zamanda toplanılacak. Kulübün durumu vahim.
Bize mi kaldı tasası birader? Toptan istifa edelim gitsin.
İstifa mı? Herife bak ya. Para lafı ettik diye hemen istifa edelim diyor.
Geçen sefer de sen istifa etmeye kalkmıştın.
Geçen sefer başka.
Öyle ya. Dün dündü, bugün bugün.
Artık istifa istifa etmem. Öyle böyle zor bir durumda korkup kaçtı dedirtmem. He, gururum var benim, gururum.
Bizim yok mu?
Bilmem vallahi. Varsa gösterin.
Nasıl yani?
Elini cebine atarak, kesenin ağzını açarak.
Ya sen başka laf bilmez misin Allah aşkına?
Sanki para vermiyor muyuz? Hep ben veriyorum. Daha ne yapayım? Dükkanı mı satayım?
Ya bu çocuğun canı yok mu? Kahveyi bile ipotek etti.
Bir boka yarasa içim yanmaz. İki futbolcu alamadık. Ben maddi manevi bir şey esirgemiyorum kulüpten. Kanımla canımla çalışıyorum. Daha ne halt edeyim? Şaşırdım vallahi.
Ya beyler benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Biz niye bu çocukları televizyondaki yarışmalara çıkarmıyoruz?
Futbolcuları mı?
Tabii. Millet parayı çuvalla götürüyor. Biraz da bizimkiler kazansın. Hem kasamız dolar hem reklam olur.
Rezil oluruz vallahi, hepsi cahil.
Ne yapayım birader? Sen bir şey bul o zaman.
En iyisi bir balo düzenleyelim.
Ha iyi, sanki şampiyon olduk, bir balomuz kusur.
Ya öyle değil. Bizim geleneksel yardım balomuz yok mu?
Var ama onu baharda yapıyoruz birader. Daha kaç ay var?
Ya ne olmuş? Yani anayasa hükmü mü bu? Biz idare heyeti değil miyiz? Bir karar çıkarıp öne alacağız.
Diyelim ki yaptık baloyu. Ne olacak?
Ya olacağı şu. Bak şimdi. Farz edelim 200 kişiye davetiyeyi sattık. Hatta sıkı çalışırsak 300'ü bile bulur. Bir bilet 100.000 desek. Buna teberruları da ekle. Tamam mı? He?
Tamam, aldık kararı.
Yaz.
Hadi hayırlısı. Ben geç kaldım gidiyorum.
Ha Fiko bir dakika. Fiko. Dur bekle bir dakika.
Ne var gene?
Sana bir şey danışacağım.
Ayıp ettin söyle.
Bu konu önemli. Baloda bir konuşma yapacağım.
Konuşmayı falan boş ver. Geçen seferkini unuttun mu? Kimse dinlememişti. Milleti acayip uyutmuştun. Gözünü seveyim konuşma falan yapma.
Sen ne anlarsın lan Angut? Zaten sana fikir danışan eşekte kabahat lan. Allah Allah be.
Bir tane simit verir misin?
Ali! Ne olan? Bu saatte sokakta ne işin var senin? Gene yırttın mı lan okuldan?
Yo, ben öğretmenden izin aldım.
Külahıma anlat sen onu.
Ama öğleden sonra çok önemli bir maçım var. Antrenman yapmam lazım. Çocuklar bekliyor.
Keyfin bilir vallahi. Hem baban görürse kulaklarından duvara çiviler. O senin geleceğini düşünsün, sen de böyle dalga geç.
Ben de geleceğimi düşünüyorum. 2 yıl sonra sizin takıma gireceğim.
<laughs> Hoş geldin küçük Fikret. Bir sen eksiktin.
Merhaba Nihat.
Merhaba dayı. Günaydın Sermet abi. Hadi ver elini barışalım. He?
Git başımdan.
Ya ver Allah aşkına ya. Bunca yıllık arkadaşlar arasında küslük olur mu hiç abi?
Olmaz.
Hadi uzatma artık. Hadi.
Sen benim işlerime tecavüz ettin.
Ya bir hatadan işledik işte. Dedikodu kimden çıktığı belli mi olur?
Benden çıkmaz.
Çıkar mı hiç? Hadi büyüklük sende kalsın be Sermet abicim. Barışalım. Hadi be abicim. Bak senin için eğlence tertip etti kardeşin. Heh. Kulübün balosuna bir bilet al. He?
Ne balosu? Balo bağda.
Öne aldık.
Siz de benim gibi züğürt dediniz galiba.
Aa, sen de züğürtükten bahsetme. Validen zengin. Miras parasını yastık altından çıkar bakalım.
Şşt, ileri geri konuşma. Duyan da sahi sanacak.
Yemezler Sermet. Elimden kurtulamazsın. Dönüşte bileti satacağım sana. Ayrıca piyango da var. Mutlaka büyük ikramiye sana çıkar. Heh, sen şanslı adamsın.
Ya ne demezsin, şanslıymışım.
Merhaba.
Merhaba.
Şansım olsa karşıma eczane açılmazdı. Heh.
Hazır mı Sermet abi?
Ay! Ödümü kopardın kız.
Hazırsa ver de gideyim.
Hazır hazır.
Sana son bir şans tanıdım ama bu sefer de işe yaramazsa para yok. Garanti istiyorum senden.
Ne garantisi? Ütü mü satıyoruz burada? Merak etme, benim sözüm senet.
Öyle diyorsun ama hala faydasını göremedik. Veriyorum ilacı, bizim adamda tık yok. Sırtını dönüp yatıyor. İtiyorum, kakıyorum, bana mısın demiyor.
Yakında faydasını görürsün. Yavaş yavaş dozu yükseltiyorum.
İyi birden yükseltsen.
Hekimin işine karışma.
Al bakalım. Kıymetini bil. Hindistan'dan gemiyle geldi bu. Hemen faydasını göreceksin.
İnşallah, inşallah. Ah ah.
Ya bir televizyon bu kadar önemli mi abi?
Boşuna nefes tüketme. Benim televizyonu sırtlanıp götüremezsin. Geçen yıl da verdik, git başkasından bul.
Ya inadı bırak Mehmet ya. Koskoca balo be. Senin televizyonu büyük ikramiye olarak koyacağız. Ya adın 10 defa anons edilecek. Reklamını yapacağız.
İstemem, eksik olsun.
Ulan helal olsun be. Biz hayatımızı adadık. Sen şunu bile esirgiyorsun. Alt tarafı bir televizyon.
Evet, alt tarafı 10 milyoncuk. Senin cebinden çıkmıyor tabii.
Bunlar da Altay kervanı gibi valla. Bekle ki gelsinler.
Beklerken ücret çalışıyor ya ona bak. Hala taksi şoförü olsan daha mı iyiydi sanki?
Ya Fikret, sizin takıma gene dört çekmişler ha.
<laughs> Hiç sorma. Hep nal topluyoruz ama dur bakalım. Bizim Nihat var, takımın antrenörü. Para toplamak için iyi bir formül buldu.
Ağaçtan mı toplayacak?
Bir balo düzenliyor. Evdeki hesap çarşıya uyarsa ara transferler çantada keklik.
Bari Tanju'yla Rıdvan'ı da alın. Nasıl olsa ikisi de işsiz.
Dalga geçme. Bu iş ciddi. Bizim Nihat bayağı riske giriyor.
Evet. Bu büyük ikramiye sayesinde epey para toplayacağız. İbo, Cemal öne çıkın. Siz ikiniz teşrifatçısınız. Bakmayın lan aval aval. Ulan kapıda konukları karşılayacaksınız. Tamam mı? He? <laughs> Geçin yerinize bakayım geç. Sen, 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 sen. <laughs> Piyango biletlerini satma işi sizin. Eğer bir tek iade getirirseniz büyük ikramiye size çarpar, gebertirim. <laughs> Geçin yerinize. Kemal, Nuri. Siz ikiniz yemekte içkileri kontrol edeceksiniz. İki kişiye bir ufak rakı veyahut da bir şişe şarap. Fazlası yok. İpin ucunu kaçırdık mı batarız, acısı benden çıkar. Sonra <laughs> ben de sizden çıkartırım.
Hocam ben de bilet satsam.
Sus lan! Biz burada koordineli çalışıyoruz. Sen ne bozuyorsun koordinasyonumuzu? Bir tane... <laughs> Korkma oğlum, sana da iş vereceğiz. <laughs>